Fevzi.
Fevzi Can Başkanımızı kürsüye davet ediyoruz konuşmalarını yapmak üzere. Buyurun Sayın Başkanım.
Hı, oraya gitmiştim çekim.
Almus Dernek Başkanımız, Cemevi Dernek Başkanımız Hüseyin Çoban aramızda, hoş geldiniz diyoruz. Bir miktarda katkıda bulunuyor. Teşekkür ediyoruz. Cemevi Başkanımıza sağ olsunlar diyoruz.
Fevzi Başkan'la tanışın. Daha sonra mı? Konuşmasını yapsın ondan sonra.
Gel başkan. Canlar merhaba. Hepinizi aşkı muhabbetle Tokat İl Dernekleri Federasyonu adına, yönetimim adına selamlıyorum. Değerli dostlar, buraya yedi yüz elli kilometre Hünkâr'ın aşkı muhabbetini getirdim size. Oradan geldim. Şimdi e, sizlerle biraz muhabbetleşmek istiyorum. Burada halay çektiniz, bu doğanın güzelliğiyle beraber oyuna durdunuz, bu güzelliği paylaştınız. Bu süreci tarif eden burada afişler var ya, toprağın üstü altından değerli, doğamız, çevremiz falan. Bakın işler sadece doğanın, çevrenin sorunu değil. Bakın buranın yaşaması, devamının sağlanması, geleceğe taşınması bir sorumluluk. Bu evrenin, doğanın, tabiatın korunması hepimizin görevi. Bunlara göz dikmiş ceberutlar işte beş tane Almus'ta da ruhsat ortaya çıkardılar. Bunlar doğayla ilgili meseleler. Bakın Alevi inancının kutsal mekanı, Pirin Hünkâr'ın dergahı kayyum anlayışı içerisinde yönetiliyor. Bakın bin dokuz yüz yirmi altıda orayı işgal eden anlayış üç dört gündür oralarda işgal süreci yönetiyorlar. Bakın kurban adadığınız, götürdüğünüz, niyaz olduğunuz dergahlar bu süreci yaşıyor. Bugün orada da bu sürecin bir yürüyüşü, eylemi vardı. Alevilerin dergahları birileri tarafından işgal altında, her tarafı demir bariyerlerle çevrilmiş bir şekilde orayı kontrol etmeye çalışıyorlar. Aynı zamanda birçoklarınız İstanbul'dan geldiniz. Türkiye'nin birçok yerinde sandığa gittiniz, oy verdiniz. Her gün oy verdiğiniz bir tane belediye başkanına kayyum atanıyor. Dolayısıyla her şey toz, pembe günler yaşanmıyor. Tokat İl Dernekleri Federasyonu olarak sizlere metiyeler düzecek şeyler söylemeyeceğimizi söylemiştik genel kurulda. Yaşadığımız şeyler hepinizin bildiği şeyler. Sizlerin de üyesi olduğu derneğin genel başkanıyım. Ben Tokat adına, Tokatlıların adına, sizin adına yapılacak her şeyin öncülüğünü yapmaya, en önde koşmaya söz vermiştim genel kurulda.
Dolayısıyla da aynı istikamette yürüyorum. üç aydır inanın her gün üç saat uykuyla, dört gün İstanbul'da, üç gün Tokat'ta ya da dört gün burada, üç gün orada. Araba yetişmiyor uçakla. Yani buralara sahip çıkmamız lazım. Yaşanılan her şey hepimizin gözlerinin önünde cereyan ediyor. Es mi geçeceksiniz? İnsan iradesi gasp edilebilir mi daha Beyoğlu Belediye Başkanı? Kapısını çaldığınız, otobüs istediğiniz her şeyi bırakın. Dolayısıyla bu yapılan bütün antidemokratik uygulamalara karşılık ülkede sizlerin de sesinizi yükseltmesi, bu süreçlere dahil olmanız gerektiğine inanıyorum. Bu işi yapan, buraya toplayan, yolun baş muhtarımın söylediği gibi çalışması sağlayan hepinizi kutluyorum. Doğan Başkanıma emeğine sağlık, yönetimine, buraya kadarki hizmet etmiş tüm arkadaşların emeğine sağlık. Mehmet Başkanıma, daha önceki Kadın Kolu Başkanım Bade Gül Hanım'a, gençlik kollarına. Ben sürece arkadaşlarımla şöyle dahil oldum. Kapıcı Derneği ile federasyon seçimlerinde dahil oldum arkadaşlarımla. Keyif aldım. Birkaç defa gittim arkadaşlarımla. E, nitelikli bir dernek gördüm Doğan Başkanımla beraber. Onun için de her şeye rağmen vallahi buraya gelebilmeyi o kadar zor şartlarda geldim ki, yani o kadar yoğun bir gündemlerim vardı. Yine başka bir şey olursa buralara sahip çıkmak adına, ülkeye sahip çıkmak adına yine burada olacağım. Kutluyorum, emeğinize sağlık. Bekleyen arkadaşları vardır muhakkak, sanatçı prensesim çıkmış oraya. Sazının teline sağlık. Teşekkür ediyorum. İyi eğlenceler diliyorum. Sağ olun, var olun.